Arkadaşlar hepinize yepyeni de selamlar. Bugün arkadaşlar 29 Ekim. Herkese 29 Ekim yani Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yani bu biliyorsunuz 29 Ekim olduğu için okula gideceğiz arkadaşlar. Okulda prova yapacağız. Ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar. O zaman provada görüşürüz.
Hazır mısınız? Kamera çekiyorum. Aa, 100. yıl şey güzelmiş.
Ayşe öğretmenim. Ayşe öğretmenim. Birinci sınıflar Ayşe öğretmeninizin yanında çocuklar. Birinci sınıf öğrencileri.
Aha.
Hemen öğretmeninizin yanına geçiyorsunuz. İlkokul birinci sınıf öğrencileri. Evet, tüm okulumuzun öğrencileri yavaş yavaş sıramıza geçelim. Evet, sağda solda koşmadan. Okulumuz öğrencileri hemen sıralara. Evet, herkes hemen sırasına geçiyor bakalım.
Birinci sınıf öğrencilerimiz Ayşe öğretmenin yanına gidebilir mi? Birinci sınıf öğrencilerimiz Ayşe öğretmenin yanına gidebilir mi? Birinci sınıf öğrencilerimiz de
Bugün yarınlarımızın mimarı Mustafa Kemal Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan edişinin 100. yıl dönümü. 29 Ekim bir doğum günüdür. Çağdaş bir ulusun doğum günü. Biz Cumhuriyetle buluşuyor, onunla yaşıyoruz.
Evet, sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz için ve gazilerin anısına bir dakikalık saygı duruşu ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Evet, hazır, dikkat!
Evet, devam.
Cumhuriyet güneşi yaşatır hepimizi. Yıkılmaz bu vatan, bölünmez inan, atamdan kalan bu armağan. Cumhuriyet güneşi yaşatır memleketi. Yıkılmaz bu vatan, bölünmez inan, atamdan kalan bu armağan. Seni yazdık kalplerimize, sevdamız sonsuzluğa diye. Son nefesimi veririm Türkiye'm diye. Seni yazdık kalplerimize, sevdamız sonsuzluğa diye. Son nefesimi veririm Türkiye'm diye.
Atamızın izinde ya istiklal ya ölüm. Seni yaşatacağız Cumhuriyet, vermeyiz hiç kimseye ödün. Atamızın izinde ya istiklal ya ölüm. Seni yaşatacağız Cumhuriyet, vermeyiz hiç kimseye ödün. Seni yazdık kalplerimize, sevdamız sonsuzluğa diye. Son nefesimi veririm ben Türkiye'm diye diye. Seni yazdık kalplerimize, sevdamız sonsuzluğa diye. Son nefesimi veririm ben Türkiye'm diye diye. Türkiye'm, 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 Türkiye'm. Sıralarımıza geçelim hemen.
Bugün sen de bize gel istersen. Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan
Sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Doğu'nun Türkleri bayrak elde bekliyor. Azeri Türkleri bayrak elde bekliyor. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Cumhuriyet bayrağın semalar içre süzer. Cumhuriyet bayrağın semalar içre süzer. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Her türlü örgüle çarpacak orada da.
Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Hey!
Törenimiz bitti. Çok çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Artık eve gidiyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.